Kimilerinin illallah ettiği, kimilerinin ise hayallerini süslediği Almanya'dan hepinize merhabalar. O, oraya koy. Benim Ferrari'nin üstüne park et ya. Bu saatte getirmeyin demedim mi? Benim helikopterin yanına diyorum araba park etmeyin. Ben kalkarken sonra sorun oluyor diyorum. Yok yine. Neyse. Neyse konuyu dağıtmayalım. Evet, Almanya kimilerinin hayallerini süslerken kimilerinin de kesin dönüş planları yaptığı çelişkili bir ülke. Her iki duyguyu da içinde barındıran bir ülke Almanya. Ben de bu ben de biraz bunun bu ikilemin e, derinine inip yani ulan ben de ulan ben de bir az buçuk Türkçe vardı, o da gitti ya. Ben iyi Türkçe konuşabiliyordum. Yani Türkiye buraya gelmeden evvel dört buçuk yıl oldu ben buraya geleli. İyi konuşuyordum. Sonra Almanca da gir, girince işin içine o da gitti. Almanca da zaten çok iyi sayılmaz. Derdimi anlatabiliyorum ama yani o konuda sıkıntı yok. Ama biraz tutuk, tutukluk olabilir. Anlayışla karşılayacağınızı, anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Zaten burada şey yani ıkınarak konuşmaktan artık gına geldi. Çünkü sürekli düşünerek, çevirerek e, Türkçeden işte tecrübe neydi? Şimdi hepinizin de bildiği ve hissettiği üzere bazı yaşanan kaotik olaylardan dolayı dünya genelinde bir ekonomik kriz ortamı var. Ve bu kriz ortamından maalesef bizim ülkemizde, Türkiye'mizde en çok etkilenen ülkeler arasında. Yani sebeplerini ayrı bir videoda belki konuşuruz. Ben zaten bir siyaset bilimci değilim, ekonomist değilim. Sadece benim amacım, yani bu videoyu yapmaktaki amacım, Almanya'da işte geçirdiğim süre boyunca edindiğim tecrübeleri farklı bir bakış açısı ile anlatmaya çalışacağım. Yani tam olarak amacım bu. Şimdi tabii bir yerde bir göç planı varsa, bir arayış varsa, bir kaçış planı varsa ilk akla Almanya geliyor. Peki nedir yani Almanya'yı bu denli göç ülkesi haline getiren? Çünkü sadece Türkiye'den değil, dünyanın çeşitli ülkelerinden çok sayıda göç alan bir ülke tabii. Her ne kadar kendileri biraz geç kabul etseler de Almanya'nın bir göç ülkesi olduğunu. Ben zaten onu da e, anlamıyorum. Hani işçi mahiyetinde bu kadar yabancıya ihtiyacı olup da bu kadar yabancılara mobbing uygulayan bir millet, bir ortam, böyle bir ülke görmedim yani. Ama ihtiyacın var ama bir yandan da her, her aşamada, hayatın her hattında yabancıların bir şekilde bir mobbinge maruz kaldığını duyuyorum. Bir negatif ayrımcılığa maruz kaldığını duyuyorum. Buna anlam veremiyorum açıkçası. Peki her şeye rağmen Almanya'yı bu denli göç ülkesi haline getiren şey nedir? Elbette bana göre sosyal devlet anlayışı. Yani genelde beyin göçü olarak adlandırılan şey aslında tam olarak öyle değil. Ben mide göçü olarak değiştirmek istiyorum bunu. Çünkü genellikle beyin, yani beynin gereksinimleri karşın değil de, yani beynin gereksinimlerine göre değil de midenin gereksinimlerine göre bir göç hareketi yapıldığını görüyorum. Şunu vurgulamak istiyorum. Ben buraya kesinlikle para motivasyonuyla gelen birisi değilim. O yüzden de biraz farklı bir açıdan bakıyorum. Ben tamamen tedbirli mekanda ferahlık vardır sloganıyla buraya gelmiş birisiyim. Bir şeyleri değiştirmem gereken bir dönemde aile bireylerimden de e, birileri burada olduğu için, kardeşlerim de burada olduğu için dolayısıyla buraya e, geliş yaptım. Ama genelde ama genelde sokağa çıktığınız zaman hani buraya gelmek isteyen ya da buraya sonradan gelmiş insanların hani genelde böyle bir ekonomik işin böyle hep ekonomik boyutundan baktığını görüyorum ama tamam, insan yaşamını sürdürebilmesi için bu gerekli bir şey, tabii ki de çok önemli ama insan yaşamını en basic seviyede sürdürebilmesi açısından önemli. Bana göre araçtır yani. Ama insanın mutlu bir yaşam sürebilmesi için genelde elle tutulamayan, gözle görülemeyen hissi şeyler olduğunu görüyoruz. Yani bu sevmek, sevilmek olabilir. Hani görmezsiniz, hissedersiniz ya bunu. İşte ne bileyim, kendi içerisinde psikolojik olarak kendini iyi hissetmesi için gerekli olan farklı farklı hormonlar var. Bunlar hep gözle görülmeyen şeyler. Bunların hepsinin de sağlanması için sadece bir madde maddeye dayalı bir yaşam biçimi de yeterli olmuyor. Yani işte bir, bir yandan vücudun işte dopamin hormonu salgılaması lazım, melatonin hormonu salgılaması lazım, oksitosin salgılaması, o endorfin, bunların hepsinin bir işlevi var. Biri şuraya yarıyor, biri bilmem neye yarıyor, biri işte güne güzel uyanmanızı sağlıyor, biri işte daha pozitif olmanızı sağlıyor. Yaşadığınız ortamla alakası var, hava koşullarıyla da alakası var. Ee, ne bileyim çevrenizle de alakası var, hayatınızdaki insanlarla da alakası var. Dolayısıyla şunu şunu söyleyemiyorum yani.
Hani karnın doyuyorsa eyvallah, hani yaşamına devam et. Çünkü insanı diğer canlılardan ayıran özellikler zaten bunlar. Yoksa hani insan içgüdüleriyle değil, güdü, dürtüleriyle yaşayan bir varlık olurdu. Yerdi, içerdi, işte üre, üremesini devam ettirirdi. İşte insanı böyle bir forma getirmeye çalışıldığını görüyorum. Bunlar da kimlerin e, işine yarıyor? Onu da tartışmak lazım. Benim birkaç fikrim var ama şimdi burada e, onlarla e, konuyu dağıtmayayım. Şimdi Almanya'yı kendi içerisinde değerlendirdiğimiz zaman elbette kusursuz, adeta cennetten bir köşe bazı özellikleri dışında tabii. Ama burada doğmuş büyümüş, burada eğitimini burada tamamlamış. İşte çevresi olan, kendini buraya ait hisseden, işte bu sayılabilir. Yani illa Alman olması gerekmiyor. Tüm bunların yanı sıra e, tabii buraya sonradan gelenlere de bazı zorluklar beklemiyor değil. Yani bana göre bütün e, yaşanabilecek sorunları da beraberinde getiren bir yabancı dil sorunu var zaten. Yani buraya sonradan geldiyseniz eğer ve yeteri kadar Almanca bilmiyorsanız ve kendinizi yeteri kadar geliştirmediyseniz buranın nimetlerinden aslında çok da faydalanamıyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim. Hani temel ihtiyaçların karşılanması dışında. Şimdi bu, buraya sonradan geldiğiniz zaman e, öncelikle öğrenmeniz gereken bir yabancı dil var. Adapte olmanız gereken bir e, yeni bir çevre var. Kültürel anlamda bir değişiklik var. Entegre olmalısınız. O entegrasyon sonucunda zaten bir şekilde bir sosyal çevre edinebilirsiniz. Bunlar olmuyorsa, işte yabancı dil yoksa, yani Almanca yeteri, yeterli seviyede Almancanız yoksa sadece yine temel ihtiyaçlarınızı giderecek boyutta bir yaşam sürüyorsunuz. O da e, bu da bana göre e, yani dünyanın her yerinde yakalanabilir bir yaşam olur bence. Yabancı dil sorunu beraberinde iş hayatında problemleri e, getiriyor. Sosyal hayatınızda problemleri getiriyor. İlişkilerinizde problemleri getiriyor. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim ama bekarları ilgilendiren bir konu. Onu daha sonra ayrıca bir video yapacağım. Tamamen konudan e, bağımsız olarak. Ayrıca buradaki e, bekar arkadaşlar <laughs> sonradan gelen farklı, özellikle e, bazı bölgelerden, e, anladınız siz onu. Bazı bölgelerden gelen arkadaşların soylarını devam ettirebilmesi yani imkansız boyuta gelmiş diyebilirim. O ayrı bir konu. O da beraberinde geliyor. Tüm bunlar, tüm bunların doğrultusunda Almanya'da yaşamak sonradan gelen birisi için adeta kabusa dönüşüyor diye, diyebilirim. Bu süreçlerden geçmiş birisi olarak bunları anlatıyorum ve sadece bu Türkiye ile de alakalı bir şey değil. Yani Bulgaristan'dan gelen Bulgaristan'a dönmek istiyor. Yani Uruguay'dan gelen Uruguay'dan dönmek istiyor. Ne bileyim, İtalya'dan gelen İtalya'ya geri dönmek istiyor. Ve bu tüm buradan dönmek isteyenlerin, yani kendi ülkelerine dönmek isteyenlerin sebebi ekonomik değil arkadaşlar. Yani buradan kendinize bir pay çıkarabilirsiniz. İnsanın neye ihtiyacı olduğunu. İnsan nihayetinde doğdu, büyüdü, kendini iyi şekilde ifade edebildiği, sosyal anlamda varlık gösterebildiği neresiyse orada mutlu olur. Orada e, tüm koşullarda mutlu olabilir. Ama kendini iyi, kendini iyi hissetmediği, işte kendini ifade edemediği, derdini anlatamadığı, nereye götürürseniz nereye götürürseniz götürün. Yani bunun ekonomik koşullarla gerçekten bir alakası yok. Mesela bir Kastamonulu'ya soruyorlar, diyorlar ki çok zengin oldun, ne yaparsın? Köye ev yaptırırım diyor. Ya öyle değil. Gerçekten zengin oldun, ne yaparsın? İki katlı ev yaptırırım diyor. Ya hocam diyorlar, ya çok param var ya, Acun gibisin diyor. Ya diyor yanına bir ev daha yaptırırım diyor. O, o evi ben diyor yaptırırım diyor. Köyü, köyü alana kadar giderim diyor yani. Neden? Çünkü kendine ait hissettiği topraklar ya. Orada annesiyle, babasıyla, işte eşiyle, dostuyla, kardeşiyle, kahvedeki arkadaşlarıyla. O orada mutlu abi. Şimdi ben buraya geldikten sonra şeyi fark ettim. Türkiye'deyken şikayet ediyordum. Ya işte arabamız olsa arkadaşlarla şöyle yapardık, böyle yapardık işte. Aman da imkanımız olsa şöyle yapardık, gezerdik falan fişmekan. İşte bir tatile giderdik, şudur budur. Buraya geldikten sonra onları param olsa dahi yapamadığımı fark ettim. Çünkü or- oradaki hayatım orada kalmıştı. Yani arkadaşlarım, eşim, dostum. Yapılan hatalardan bir tanesi de zaten bu. Oradaki hayatımızı e, burada devam ettireceğimizi zannediyoruz ama buraya geldikten sonra bazı gerçeklerle, buranın da bazı gerçekleri var. Sonradan gelenleri kapsayan. O gerçeklerden sonra farkına varıyorsun. Bütün hayatını orada bıraktığını, bildiklerini, birikimlerini, iş deneyimlerini, eşini, dostunu, anneni, babanı, herkesi orada bıraktığını fark ediyorsun. Bunu fark ettiğimde her şey her şey için çok geç olmuştu. Çünkü artık buraya bir yerleşik hayata geçiyorsun. Çoluğa çocuğa karışıyorsun. İşte aile birleşme yaparak gelenler bilirler. Sonrasında dönmesi de zor oluyor. Almanya'ya bir gelmesi zaten, bir de dönmesi zordur. Bir gelen pişman zaten, bir de gelmeyen pişman. Öyle bir Kısır döngü içerisindeyiz yani. Öyle bir şey var. Ne derler? Öyle bir paradoks var. Ben her zaman e, şu kişileri şanslı bulmuşumdur. Almanya'ya gelip deneyimleyip bazı gerçekleri gördükten sonra Türkiye'ye dönebilmiş insanları gerçekten e, hep şanslı bulmuşumdur. Hatta bu, bu tarz bir şey yaşayan, çok yakın, bu tarz bir durumu yaşayan yakın zamanda bir arkadaşım da var. Aile birleşimi yaparak Almanya'ya geliyor. Bir hafta sonra işte ar- ar- arıyorum, e, alıştın mı diye soracağım mesela. Ben Mersin. <laughs> Ben Mersinliyim. Yani aslında çok üzücü bir durum aslında onun için ama ben ona şunu anlatmaya çalıştım. Yani dedim ki gerçekten Allah'ın sevdiği kuluymuşsun. Çünkü çok sosyal de bir arkadaşım. Çok e, yani böyle sevenleri de çok. Sosyal çevresi yani hep de böyle özendiğim e, bir ortamı var. Ona ben anlatmaya çalışıyordum zaten. Yani bak sen oradaki hayatını burada devam ettiremeyeceksin. Yani o da benim gibi böyle e, renk olarak da benim gibi. Hani hiç şansı yok. Direkt yani e, sığınmacı pozisyonunda. Çünkü burada kabul et, yani burada e, göz ardı edemeyeceğiniz şekilde bir negatif ayrımcılık, bir renk ayrımcılığı var yani. Mesela dışarıdan benim mesela hiç şansım yok. Dışarıdan mesela baktığı zaman adam e, direkt hangi bölgeden geldiğimi az çok kestirip yani yolunu değiştiriyor yani. Ona göre bir tavrını, bir duruşunu değiştiriyor. Bu tabii psikolojik olarak da insanı etkiliyor işte yani. Onu demek istiyorum. Yani kendi memleketinizde hiç böyle bir sorun yaşamazken bu da senin sosyal hayatını etkiliyor. Bir yere girdiğiniz zaman herkes, bütün insanların kullandığı bir alana, alana girerken hani böyle bir, bir hissettirme durumu var yani. Anlatabiliyor muyum? Hani tamam her şey güzel ama yani senin değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani senin değil. Her şey çok güzel. İşte yeşillik, ağaçlar, kuşlar, sincaplar vesaireler. Ama senin değil. Sen kendini orada yani ait hissettirmiyorlar sana. O rahatlığı sana vermiyorlar. Yani Almanlarda bir de şöyle bir durum vardır mesela. Bin kere görsün seni. Bin birinci defada da ilk defa görmüş gibi muamele takılır. Yani sürekli gittiğimiz mesela bir kafe vardı. Yani gerçekten sürekli gidiyoruz ya. Başka gittiğimiz bir kafe yok. Yani orada rahat ediyoruz. Her gittiğimizde de ilk defa gitmişiz gibi merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ne alırsınız? Ulan dün de buradaydım ya zaten. Yani dün ne aldıysam o yani zaten.
Bizde öyle değil ama mesela. Bizde ikinci kez gördüm mü, ooo hocam Muhittin abi e, ne yaptın ya? Ne yapsan yengeyi hallettin mi sorunları? O rahatlığı hissedersin, o samimiyeti alırsın. O da kendini güvende hissettirir. Burada sürekli şeydesin yani, o misafir olduğunu hissettiriyorlar. Zaten bu adamların hani vaktiyle bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda gelen işçilere Gastarbeiter diye nitelendirmelerinin zaten oradan bir inceden bir mesaj var. Yani sen misafirsin güzel kardeşim diyor. Yani geldin ama diyor görevini yap git diyor. E tabii ama bizim gider gider mi hocam? Biz bir misafirlikten kalkabilir miyiz? Nurettin abi sen uykun geldiyse yat abi, biz yengeyle otururuz. Öyle derken işte bizim misafir işçi hepsine buradan e, selam olsun. Hepsine de e, vefat edenlere de rahmet olsun. Aslında işin en zor kısmını onlar yaşamış yani. Gurbetin gerçekten en dibini onlar görmüşler. Bir video izledim. Bulabilirsem aslında şuraya da şuraya bırakayım o videoyu. Ya o gelenlerin yüzündeki o ifade yani o kadar çok aslında üzücü ki. Neden bunu yaşasın ki insan? Bunu neden insan yaşamalı ya? Hani böyle yabancı hissediyor kendini, o kadar savunmasız. Derdini anlatamıyor. Derdini anlatamayacak ya. Doktora gitse ne hissettiğini anlatamıyor. İlla biri lazım yanında. Bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Doktora gittiğiniz zaman ya sizin rahatsızlığınızla alakalı belki bir sürü şey söylüyor. Belki çok kilit bir şeyler söylüyor ama eğer yanınızda gerçek anlamda Almanca bilen biri yoksa anlamıyorsunuz, dönüyorsunuz. Abi ne, herhalde vardır bir hastalığım diyorsunuz, devam ediyorsunuz yani. Yani mesajı, velhasıl kelam mesajı o, o zamanlardan vermişler yani. Misafir işçi. Dönemin yetkilileri muhtemelen işin bu boyutlara geleceğini hesap etmemiş olsalar gerek, olsa gerek ki günümüze kadar süre gelen, bana kadar devam eden, benden sonra zaten Almanya ayağa düştü. Semir gittiyse herkes gider yani, hele beş yıldır da dönmediyse bu gayet iyi, gayet iyi, harika. Demek ki herkes yapabilir. Öyle oldu yani, yakın çevremde mesela öyle bir algı oluştu hani. Şey, yani şu, şu, e, şu cümleyi kuran arkadaşlarım var yani mesela. Valla biz de düşünüyoruz işte. Bakalım e, Almanya yerleşmeyi biz de düşünüyoruz. Hocam özel davetiye mi aldın <laughs> mesela? Ya orada anlam verememiştim. Biz de düşünüyoruz işte. Bu arkadaş evli yani buradan. Ona da selam olsun. Bu hikayeyi duyunca anlayacaktır kendinden bahsettiğimi. Biz de düşünüyoruz. Bakalım işte o zamanlar Merkel'di. Bakalım işte Merkel davet etti sağ olsun.
Geleceğiz yani. Bakalım. Borçları ödeyelim. Yani zorlukları var, yok değil arkadaşlar. Tabii ki bu videoyu yapmamın sebebi gelecek olan arkadaşların bunları bilerek, çünkü beklenti içerisinde ya hayal kırıklığınıza, hayal kırıklığına kimsenin uğramasını istemiyorum. Yani bunu yaşayanlar var burada. İki senede zengin olurum diye gelip yıllardır dönemeyen, iki senede zengin olur dönerim diye gelip yıllardır dönemeyen, evden kafasını çıkaramayan, çünkü belli bir yaştan sonra Almanca öğrenmek çok zor arkadaşlar. Yabancı dil öğrenmek çok zor zaten. Almanya, Almanca ayrıca zaten kendi içerisinde komplike bir dil. Her şeyin ters oturtulduğu bir Almanca yani düşünün. Şimdi dünyada mesela yirmi bir, bak Türkçe'de söylüyorum, yirmi bir yirmi birdir. İngilizce'de twenty one'dır mesela. Hani yirmi bir. Almanca'da einundzwanzig. bir ve yirmi. Ya sen bunu, dünya zaten bunu bu şekilde söylüyor. Sen niye ters e, söylüyorsun da insanların kafasını karıştırıyorsun? Saat söylerken mesela. Saat kaç? Buçuk iki. Ya, buçuk iki, bir buçuk anlamına geliyor. Bir buçuk anlamına geliyor. Türkçe'ye karşılık mesela bir buçuk anlamına geliyor. Bir buçuk da. Niye ikiyi karıştırıyor? Anlamayan adam hani Almanca'ya hakim neyse mesela atıyorum dışarıda saat sordu. Saat ne? Saat kaç şu an? Buçuk iki. Halb zwei. İki buçuk falan. Vay geç olmuş lan. İşe geç kaldım. Olmasın. Ne kadar hocam bu? Bir ve yirmi. Oo çok ucuzmuş lan. Bir, bir euro yirmi sent. Zaten yani kendi içinde komplike bir dil. Belli bir yaştan sonra zaten öğrenmesi de zor. Bu yüzden bu, şu kafayla gelmeyin yani. Yaparız, ederiz, öğreniriz, orada öğreniriz, yaşarız. İşte ya derdimi anlatırım. Öyle olmuyor. Neyse, çok bu, bu hassas konuyu ilk videoda harcayayım dedim. Muhtemelen zaten çok sayıda izleyiciye ulaşmayacağım. Çok fazla tepki almayacağımı düşünüyorum. Bir sonraki daha yüzeysel konularda görüşmek üzere arkadaşlar. Unutmayın. Ne diyecektik ya? Unutmayın yani. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.